Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sebzeli kiş tarifi hazırladım. Yani diğer adıyla tuzlu tart. Lezzeti ve görüntüsü harika, yapımı da oldukça kolay olan tarifin yapımına başlayalım. İlk önce havuçları küçük küpler halinde doğrayalım. Kabakları da videoda görüldüğü gibi yine aynı şekilde küçük küpler halinde doğrayalım. Doğradığımız kabakları havuca ilave edelim ve karıştıralım. Ocağın üzerinde kaynattığımız tencerenin üzerine süzgeç koyalım ve doğradığımız kabak ve havucu ilave ederek kapağını kapatalım ve buharda haşlayalım. Diğer taraftan bir adet soğanı da yemeklik doğrayalım ve tavaya alalım. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra ocağın üzerine alalım ve kavuralım. Siz dilerseniz sıvı yağ yerine burada bir yemek kaşığı tereyağı da kullanabilirsiniz. Kavrulan soğanları haşlanan kabaklara ilave edelim ve şöyle bir karıştırarak soğumaya bırakalım. İç malzemesi soğurken biz hamurunu hazırlayalım. 250 gram kadar unu yoğurma kabına alalım. Daha sonra üzerine tereyağını ilave edelim ve tereyağı ve unu güzelce karıştıralım. Tereyağı ve unu birbirine iyice yedirdikten sonra bir adet yumurtanın sarısını ve 50 gram kadar suyu ilave edelim. Tuzunu da kattıktan sonra tüm malzemeleri güzelce yoğuralım. Hamur ilk etapta yoğrulurken size cıvık gelebilir. Kesinlikle un ilavesi yapmayın. Yoğruldukça toparlanacaktır.
Sonrasında hazırladığımız hamuru bir buzdolabı poşetine koyalım. Ağzını güzelce kapattıktan sonra 15-20 dakika kadar buzdolabında bekletelim. Sosu için bir yumurtanın beyazını iyice çırpalım. Daha sonra bir çay bardağı sütü ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Sonrasında 2 yemek kaşığı un, çok az da tuz ilave ederek tüm malzemeyi yine iyice çırpalım. Hamuru yağlı kağıt üzerinde merdane yardımıyla tart kalıbının büyüklüğünde yuvarlak olacak şekilde açalım. Hamuru muntazam açmanız şart değil. Kalıba koyduktan sonra kenar kısımlarını ayarlayacağız. Tabanını önce güzelce yerleştirdikten sonra kenar kısımlarında elimizle hafifçe şöyle bastıralım. Sonrasında yağlı kağıdı yavaşça hamurun üzerinden alalım. Hamurun taşan kısımlarını elimizle alalım ve hamur olmayan veya ince olan kısımlarına koyarak elimizle güzelce düzeltelim. Kenar kısımları bu şekilde eşitledikten sonra hamurun tabanına çatal batıralım ve önceden ısıtılmış 170 derece fırında 15 dakika kadar pişirelim. Tepsiyi fırından aldıktan sonra hazırladığımız sebzeleri ilave edelim. Daha sonra da yine hazırlamış olduğumuz sosu eşit bir şekilde ilave ettikten sonra yine ikinci kez fırına verelim ve 15 dakika kadar daha pişirelim. Son olarak rendelenmiş kaşar peynirini de üzerine eşit bir şekilde ilave edelim. Kaşarlar eriyip üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Ben fırının alt kısmına yakın olan yerinde pişirdim. Sizler de fırınınızın özelliğine göre alt veya orta kısmında pişirebilirsiniz. Üzeri güzelce kızaran sebzeli kişi fırından alalım ve biraz ılındıktan sonra dilimleyelim.
İster ılık ister soğuk servis edebileceğiniz sebzeli kiş artık servise hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.